Merhabalar efendim. Türkiye Sigorta ailesine günaydınlar diyoruz. Babalar gününüz kutlu olsun.
En güzel an zaten baba olmak. Olduğu anda insan biyolojik olarak herhalde içimizde var. Kucağımıza aldığımız an çocuklarımızı çok farklı bir insan oluyoruz.
Babamın en sevdiğim özelliği ne olursa olsun yanımızda olması ve bize her zaman destek olması.
Babam dışarıdan sert gözükür ama o kadar pamuk kalpli, o kadar anlayışlı bir baba ki şaka maka çok şanslıyım.
Babacığım seni çok seviyorum. Babalar günün kutlu olsun.
Seninki komik mi?
Anne, aynı babamız işte. Babalar günün kutlu olsun. Babacığım öptüm seni.
Babam komik. Böyle bazen komik türküler söylüyor ve beni çok güldürüyor.
O bana en güzel babalar günü hediyesidir. O bizim gururumuzdur.